Müdürü Ayşegül Gürgör'ü ağırladık Piyasa Hattı programında. Ee, Ayşegül Hanım'a teşekkür edelim ve gidelim buradan hemen emtia tarafını konuşalım. Reel sektörde her alanda bu kadar sıkışıklık varken aslında nereye evrilecek fiyatlar? Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizimle. Zafer Bey, hoş geldiniz. Ben önce petrol tarafını sorarak başlayayım. İçeride biz akaryakıta zam haberlerini konuşuyoruz ama dışarıda da OPEC toplantısı, toplantısı bekleniyor. Siz ne dersiniz?
Aslında bütün her yerde zaten petrol fiyatları sıkıntı olmaya başladı. Petrol fiyatları özellikle Avrupa Birliği'nin Rusya'ya yaptırım kararıyla birlikte tekrar yüz yirmi dolar seviyelerine geldi Brent petrol. Bu da tüm piyasalar üzerinde ciddi baskı unsuru oluşturmaya başladı. Yarın OPEC toplantısı var. OPEC toplantısında da Rusya'nın üretim kotalarının dışına çıkartılması söz konusu. Bu tartışılıyor. Büyük bir olasılıkla çıkartılacaktır. Bu da e, yeniden e, petrol fiyatlarında yukarı yönlü baskının devam etmesine yol açabilir. Burada zaten e, OPEC tarafı da üretim kotalarını e, doldurmakta zaten sıkıntı yaşıyordu. Bir de Rusya'nın bunun dışına çıkartılması aslında e, petrol fiyatları üzerinde baskı kurmaya devam edecek e, unsurlardan bir tanesi. Petrol fiyatları yüksek kalmaya devam edecek gibi ki benzer örnekleri daha önce de görmüştük. Libya, Venezuela, İran örneklerinde de görmüştük. Orada da üretim kotasından çıkartılmışlardı. Hatta e, ayrıcalık getirilmişlerdi. E, burada Rusya için de aynısı e, söz konusu olacak gibi gözüküyor. Her ne kadar Rusya OPEC içerisinde olmasa bile OPEC'e dahil ve birlikte üretim kotaları içerisinde yer alıyor. Şimdi burada asıl soru Rusya'nın üretimi kotasının dışına çıkartılırsa e, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri bunun telafi etmesi bekleniyor. Bu iki ülke bunları telafi edebilecek mi? Bu noktada işte asıl soru işaretleri var. Çünkü geçtiğimiz dönem içerisinde pandemi döneminde ve pandemiden çıkışta son ilk çeyrekte örneğin OPEC ülkeleri kotalarını doldurmakta ciddi sıkıntı yaşadılar. Şimdi bir de Rusya buradan çıkartılırsa acaba e, kotalar doldurulabilir mi? E, arz e, karşılanabilir mi? Ki yarınki toplantıda dört yüz otuz, dört yüz otuz iki bin e, varil e, artış e, olması öngörülüyor. E, burada bir sürpriz gelmesi de beklenmiyor. Tabii ki bu da e, petrol tarafında arzla ilgili sıkıntıların bir müddet daha devam edeceğini gösteriyor bize. Fiyatlar da sanki bir miktar daha yüksek kalmaya devam edecek gibi. Bu da bütün küresel piyasalar için maalesef enflasyonu tetikleyici bir unsur.
Zafer Bey, geçtiğimiz gün bir analiz vardı Goldman Sachs'tan ve denildi ki bazı metallerde özellikle lityum tarafında yükselişin sonuna geldik. Şimdi şöyle ki biz aslında bu elektrikli araç, hibrit vesaire diyoruz ama bataryada da önemli bir girdi bu bahsettiğimiz bazı metaller, sanayi metalleri. Oraya olan talebin bu fiyatları daha da arttıracağı konuşuluyordu. Ama artık gerçekten oradaki yükselişin sonuna geldik mi? Bunun cevabı tek başına batarya üretimi ya da e, elektrikli araç tarafında olamaz zannediyorum. İşte Çin'in büyümesi gibi başka bir sürü bilinmeyen de var. Siz nasıl yorumlarsınız?
Tabii ki burada yani talebin arttığı bir gerçek, yani lityum ve yenilenebilir enerji tarafında da e, ve batarya tarafında kullanılan emtialarda e, talebin arttığı bir gerçek e, ki ve artış trendinde olduğu da bir gerçek. Fakat şöyle bir de gerçeklik de var e, bunun haricinde. Yani son özellikle pandemiden çıkışla birlikte yüksek likidite ile beraber tüm emtialar tarafında yükselişler gördük. Özellikle pandemiden çıkışla birlikte ekonomilerde çok ciddi kısa vadeli talep oluştu. Bu endüstriyel metallerde çok ciddi yükselişleri de beraberinde getirdi. Sadece lityum değil, buna nikeli de örnek olarak verebiliriz. Bunun yanı sıra bakır olsun, alüminyum olsun, genel olarak endüstriyel metallerde yükseliş vardı. Fakat bu konjektür artık değişmeye başladı. Geldiğimiz nokta içerisinde faizler artış gösteriyor ki son bir, bir buçuk sene içerisinde örneğin Hollanda'dan örnek verecek olursak faiz oranları neredeyse yüzde yüzün üzerinde artış gösterdi. E, bu noktada e, faiz artırımı da devam edecek. E, faiz artırımlarının devam etmesi hem dolar endeksini artırıyor hem de tahvil faiz getirilerini arttırıyor. Bu da küresel büyümeyi maalesef e, yavaşlatıyor. Ki bunun zaten öncü sinyalleri Çin başta olmak üzere gelmeye başlamıştı. Sonrasında Avrupa, Amerika'dan gelen verilerde bunu gördük. Bu da maalesef e, endüstriyel metallerde azalan talep ve fiyatlarda düşüş de beraberinde getirdi. Ekonomiler bir miktar yavaşlama e, içerisinde artan faizlerle birlikte. Tabii buna enflasyon çok yüksek oranda olması da etkiliyor bunu. Yani tedarik zinciri sıkıntıları var. E, bu da enflasyonu tetikleyen unsur. Bir noktada artık piyasalar burada e, artık geri çekilmeye başladı. Önümüzdeki dönemde de eğer faiz artırımları devam ederse, ki edecek gibi gözüküyor, yılın ikinci yarısı endüstriyel metaller için maalesef bir miktar daha zor geçecek. Belki lityum, nikel gibi e, emtialar, alüminyum bir miktar e, belki bu noktada pozitif ayrışabilir. Pozitif ayrışır derken yükselecek demiyorum ama düşüşler belki bir miktar e, daha e, az olabilir. Ama endüstriyel metaller için genel görünümün maalesef bir miktar olumsuza döndüğünü söylememiz mümkün bu pencerede.
Peki son sorumda değerli metaller ve e, bugün E C B'den elli baz puan yüksek değil yapabiliriz açıklamaları. Fed'den şahin mesajlar geliyor vesaire ama tüm bunları üst üste koyduğunuzda gerçekten küresel tarafta reel faizler yükselmeye başladığında özellikle altın daha mı az talep görecek, ne dersiniz?
Aslında bunu son dönem içerisinde gördük. Yani sıfır nokta yetmiş beş, Fed'in sıfır nokta yetmiş beş faiz arttırımı beklentileri, tahvil faizlerinde hemen yukarı yöneliş, dolar endeksindeki güçlenme maalesef iki bin dolarlara kadar yükselen ons altın fiyatını tekrar bin sekiz yüzlü seviyelere kadar geri getirdi. Bunda yüzde yüz olmasa bile belli bir miktar korelasyon olduğunu söylememiz mümkün. Fakat şu da bir gerçek, özellikle bin yedi yüz altmış iki bin sekiz yüz otuz iki arasında ons altında enflasyon endişeleriyle bir para girişi olduğunu görüyoruz. Bunun üstünde Faiz arttırımları endişeleriyle fonların pozisyon güncellemeleri oluyor. Satışlar geliyor. Fakat ons altın nispeten örneğin gümüşle karşılaştıracak olursak, diğer kıymetli metallere göre karşılaştıracak olursak bir miktar daha güçlü kalıyor. Destek seviyelerinde alımların geldiğini görüyoruz. Bunda özellikle enflasyon kaynaklı endişelerin baskın olduğunu görüyoruz. Enflasyondan korunma özelliği bir miktar yeniden hatırlanmaya başladı ons altının.
Zafer Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli katkınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, Zafer Ergezen'in de görüşlerini aldık. Piyasa hattını burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.